Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı, bütün sevenlerime selam olsun. Bakın arkadaşlar, kaya içinde kasa ya da cep. Gördüğünüz gibi doğal bir kayaymış gibi ama Horasan'dan yapma. Bakın burası kapakmış. Gelmiş kaldırmışlar. İçinden malzemeleri çıkartmışlar. İçinden neler çıktığını video sonunda göreceksiniz. Çok değerli malzemeler çıkmış. Bakın hiç define işaretine benzemiyor. Ama tamamen Horasan kaya. Bakın etrafta buna benzer çok kaya var. Yani kaya kasa. Gördünüz mü? Hiç define işaretine benzemiyor. Doğalmış gibi. Yani şu gördüğünüz kayaların içinde de böyle kasalar ve cepler var. Evet, şimdi videonun sonuna kadar izleyin.
Pırhî bizire.
Bir de alan tarama eğitimi videom var. Bu videonun sonunda kaçırmayın. Kral alan tarama eğitimi var. Evet, gördünüz mü? Bakın bunların birçoğu kasa arkadaşlar. Çubuk bunun üstünde pat diye çarpı yapar. Evet, gördünüz mü? Hep kasa dolu. Kasa bölgesi. Horasan'da yapılmış ama bakın define işareti olup olmadığı belli değil. Yani define işareti net define işareti ise orada define olma ihtimali yüzde beş. Ama böyle doğal kaya gibi görünüyorsa onun orada mağara girişi, kasa, cep, oda girişi, altında oda olabiliyor. Aynı bunun örneği gibi. Bakın etrafta birçok, tam burası define bölgesi. Şimdi çıkan defineleri görelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Kral alan taramayı görüyorsunuz arkadaşlar. Suya, doğal kayalara, yani doğal olan kayalara ve suya gitmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bağırsak, sucuk bağırsağıyla sarılmıştır. Sucuk bağırsağıyla sarılmasının nedeni dışarıya herhangi bir madde temas etmemek adına bağırsak insanla aynı e, şeye sahiptir, moleküle sahiptir genetik olarak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Ali Köse'ye hediye ettim de.
şimdi kanki hangi şehirlisin?
Sakarya Hendek.
Sakarya Hendek'li kime?
Dikmen Köyü.
Kime?
Ali Köse.
Ali Köse'ye gidiyor bu alan tarama arkadaşlar. Sakarya'ya da selamlar. Sakarya'da da nereden baksan bir buçuk milyarı geçkin define var Sakarya'da. Şimdi tutuşunu göstereceğim arkadaşlar size. Bu çok önemli. İnsanlar izliyor ama e, maalesef an, anlayamıyor. Yanlış yapıyorlar. Tutuş ve yürüyüş çok önemli. Bakın tutuş şu pozisyonda. Ayaklar şöyle açık V şeklinde. Şöyle bir çubuk boyu fark olacak. Bakın. Tutuş şöyle. Şöyle yandan göstereyim. Eller ileride olacak arkadaşlar. Eller, eller ileride olacak arkadaşlar. Eller ileride olacak. Böyle değil. Şu şekilde. Eller ileride. Ve çubuğu az bir şey düşürün. Hafif ucunu düşürün. Şu şekilde. Böyle değil. Bu şekilde. Yani rahat tutacaksınız şöyle. Hafif düşürün ucunu. Yürürken de fazla dizinizi kaldırmayın. Normal sokakta yürür gibi yürüyeceksiniz. Ama şunu unutmayın. Dizinizi fazla kaldırmayacaksınız. Atlayıp zıplamayacaksınız. Çubuk kullanırken bir de çubuk elinizde çukura atlamayın. Ters olup bir tarafınıza girebilir. Aynı zamanda bu çubuk bir silah gibidir. Yani zora düşerseniz, ormanda bir ayı mayı saldırısına uğrarsanız, kaçamazsanız artık Allah ne verdiyse diyebilirsiniz yani. Baktınız kaçış yok. Şimdi yürüyüşü göstereceğim.
Bakın dizimi fazla kaldırmayacağım. Bakın dizimi fazla kaldırmayacağım. Yürüyüş bu. Rahat bir şekilde. Bu arada çubuk nereye gidiyor merak ettim. Nereye gidiyor bakalım. Evet. Gel yaklaş. Burada bir çarpı yaptı. Orada dur. Burada bir çarpı yaptı. Geri geliyor. Bakın benim çarpı yaptığı zamanki hareketlerime iyi dikkat edin. Çubuk geri gelene kadar kontrol ediyoruz. Bakın. Evet, orada bir sinyal verdi. Şimdi derinliği alacağız. Tam burada derinliği alacağız arkadaşlar. Evet, tam burada derinliği alacağız. Derinliği almak için şimdi geri gideceğim. Tekrar oraya geleceğim. Evet, tam çarpı ortalama yaptığı yer burası. Ve ayaklar kımıldamıyor. Ayaklar kımıldatmayacağız artık. Şimdi derinliği alıyorum. bir, iki, üç, dört. Evet. Dördüncü metrede çarpı yaptı. Bir metre düşüyoruz. Üç metrede aşağıda bir şey var arkadaşlar. Derinliği net aldık. Durdur bir saniye kamerayı. Arkadaşlar bu şekilde derinlik alma, bu şekilde derinlik alma benim icadım. Buna key adını verdim. Yani indir kaldır kaldır indir çubukları. Key hareketi. Bu şekilde net derinliği alırsınız. Duvar yaptığı zaman da bu şekilde alın. Ama önemli olan burada şu. Çarpı yaptı ya da duvar yaptı. Gidiyorsunuz yedi sekiz metre, tekrar geliyorsunuz. Son çarpı yaptığı zaman ya da duvar yaptığı zaman artık ayaklar oynamayacak. Ayaklar sabit kalacak. Tamam mı? Şimdi bakalım aşağıda metal mi var, kaya mı var? Yani neye çarpı yaptı bu? Şimdi bunu ölçe, e, metal test hareketiyle bunu göstereceğim şimdi size. Durdur. Şimdi arkadaşlar altta metal mi var yoksa doğal kaya mı var? Yani altın gümüş mü var, doğal kaya mı var? Onu öğreneceğiz. Şimdi metal test hareketini yapacağım. Bu hareketi de ben buldum. Ama dediğim gibi son çarpı yaptığı anda artık ayak oynamayacak. Ayak altı oynamayacak. Yoksa terazi bozulur. Şimdi parayı cebimize koyuyoruz. Gümüş bakırla da yapabilirsiniz.
Ama gümüşle yaparsan, çarpı yaparsa altta gümüş, altınla yaparsan altta altın olma ihtimali de daha olabilir yani. Şimdi tutalım, neredeydi o çarpı yapan yer bakalım. Bakın geliyorum şimdi arkadaşlar. Son adımda ayağı kilitliyorum. Çarpı yaptı, durdu ayak. Artık ayakları oynatmıyorum. Şimdi cebimden parayı çıkartıyorum. Parayı buraya atıyorum ya da koyuyorum. Şöyle parayı koydum. Şimdi tutuyoruz. Evet, çarpı yapmadı. Yani aşağıda metal yok. Belli ki oksit yayan çok e, bir parça var. Ama bakın metal yok. Hatta çarpı yapayım, açıyor. Yani aşağıda metal yok. Burayı kazmaya gerek yok. Ama olur ya, giriş buradan olabilir mesela. Tünel girişi de çarpı yapabilir. Ama o zaman önce duvar yapması lazım. Evet, burada değerli bir şey yok. Ama yine de yüzde elli şansınızı kullanıp kazabilirsiniz. Ama bu hareketi kazmadan önce yapacaksınız. Kazdık. Eğer bir yere kazma vurursanız çubuk orada çarpı yapar. Çünkü enerji yayar orada. Çubuk neye göre hareket eder? Çubuk doğada her maddenin, iyi çekiyorsun değil mi kanki? Doğada her maddenin bir enerjisi var, bir kodu var. Her maddenin bir kodu, bir enerjisi var. Çubuk o enerjiye, o koda gider. Biz de buradaki bu solüsyonun içerisindeki, borunun içerisindeki malzemeleri ne yaptık? Dedik ki doğal kayalara gitme. Ama el yapımı bir kaya oldu mu toprağın altında tepki verir. Heykel yapıldı mı heykele tepki verir. Bu şekilde test yaptığın zaman heykele çarpı yapar. İnsan elinin gömdüğü, yapıp gömdüğü her şeye çarpı yapar. Bunu atsanız da yapar. İşte burada dedik ki suya gitme. Ee, doğal kayalara gitme diye bunun içine ona göre e, malzemeler koyduk. Bu malzemeler kokmaz, çürümez, mahşere kadar devam eder. Çubuğun en büyük düşmanı sudur. Su yağmurlu havada kullandığınız zaman da kuru, e, doğal kayalara gitme diye bunun içine ona göre e, malzemeler koyduk. Bu malzemeler kokmaz, çürümez, mahşere kadar devam eder. Çubuğun en büyük düşmanı sudur. Su yağmurlu havada kullandığınız zaman da kurutun. Şuradaki rulman var. Bu rulmanı üç ayda bir makine yağıyla bir damla şey yapın, çevirin. Evet. Artık yeni ürünümüz bu. Krom nikel. Kral alan tarama krom. iki bin yirmi iki modeli bu. Evet arkadaşlar. Kanki şöyle de bir resim çek. Resim düğmesi var ya orada. Çek abi. Şöyle poz verelim.
Şöyle. Heh. Tamam, şimdi dur.